Çiçek. Çiçek.
Diyorsunuz.
Ha.
Yerli yerine oturuyor böylelikle. Maymun, primat.
Primat.
600 puan.
Gri madde. Ne acaba?
Zeynep Hanım, sizi tebrik ederim Zeynep Hanım.
Gri madde. Kök hücre.
Kök hücre 800 puan değerinde.
Nobel ödülü. Ama ödül var içinde. Nobel ödülü.
Kök hücrede de hücre vardı hem de 3 defa.
Ha.
Buyursunlar efendim. Zeynep Hanım efendim, alkışların sahibi, nasılsınız?
Biraz gerginim Figen Hanım'dan sonra.
Figen Hanım'la.
<laughs> Çok güzel yarıştı.
Ama size dedim ki kesinlikle yaparlar. Daha da iyisini yaparlar hatta.
Teşekkür ediyorum güveni için.
Ben de güveniyorum. Vallahi yaparsınız. Her şey yolunda gitseydi Simge Hanım da yapardı. Yalan mı?
Çok haklısınız.
Değil. Kesinlikle değil. Ama işte başlarken yolun çakılını dikenini temizledi bizim için. Sürati de Figen Hanım yaptı maşallah. 1 dakika 50 saniye arttırmış durumda kendisi. Çok dert etmiyorum ben bunu. Çünkü harf almayacağınız için, soruyu görüp tokatı indireceğiniz için bence o süreyi arttırabiliriz gibi. Ne dersiniz?
Deneyeceğiz bakalım.
Deneyelim hatta Saadet Hanım'ı, Fadime Hanım'ı derde sokacak şekilde deneyelim. Gelsin mi?
Gelsin.
Buyur. Ehlîleştirilmiş kumsal Zeynep Hanımcığım. Batı kökenli bir kelime.
Biliyorum.
Yazın gittiğimiz yer.
Aman Allah'ım. <laughs> Uf.
Sakin, sakin. Kumsal, yani deniz kıyısı, sahil, batı kökenlisi, daha böyle turizme uygun hale getirilmiş, ehlileştirilmiş.
Sahil. Kıyı.
Efendim oraya şezlonglar konulmuş, şemsiyeler açılmış, her taraf güneş yağı kokuyor.
Aman Allah'ım. Kumsal, sahil. Beach. Hayır.
Nereye gittik biz?
Kıyı.
Yabancı kökenli bir kelime. Hadi nereye gidelim? Kıyıya mı gidelim? Hayır. Hadi birlik yüzmeye gidelim. Nereye gidelim? Denize gidelim. Nereye gidelim? Plaja gidelim.
Ay plaj. <laughs> Aa,
Ben bir rahatladım.
Ben de.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Çok erken oldu ama.
Biraz erken oldu. Evet, biraz erken oldu ama rahat rahat devam edelim artık.
Tamam.
En güvendiğim ve şu baştaki sorulardı. Şu da mesela öyle. Dört harfleriniz çok kolay diyecektim tam. Bir bakın bakalım. Paçaları diz veya diz üstünde olan pantolona.
Kapri değil.
Ya hepsine birden.
Ha, şort.
Şort diyoruz. Neden? Çünkü bunlara daha çok var. Değil mi? Karın efendim yağmurun içerisinde niye böyle sorular sorduk ki size? Buyurun yenisi gelsin. Hıdrellez'de Hızır Aleyhisselam ile bir araya geldiğine inanılan ulvi şahsiyet.
Harf alayım.
Hıdır Ellez. Hızır'ın Hıdır'ı, Ellez'in
Bir harf daha alayım.
bir tane daha bir erkek ismi aradınız.
İlyas, hayır.
Neydi efendim?
İlyas mı?
İlyas da efendim.
Geliyor yenisi. Beş harfli cevapları bitiriyor. Şöyle soruluyor. Radyo dalgalarının yankılarından faydalanan bir alettir. Böylelikle nesnelerin...
Radar.
Bravo! Ben burada ilk takılmamızı burada yaşayacağız diye hesap etmiştim. Dedim ki ilk altı harfli cevapta belki biraz nefes alır Zeynep Hanım. Dur bakalım alacak mısınız?
Keşke başta dağılsaydım. <laughs>
Sakınca anlamındaki Arapça kökenli bir söz. Ha gayret.
Bir şey var mı? Mahsus.
Bravo. Ne diyor?
Mahsus değil ama.
Annemler bu akşam size gelecek.
Mazur hayır. Bir harf alabilir miyim?
Hiç gerek yok, söylediniz neredeyse.
Mazur, mahzur.
Mahzur. Öyle mi? Evet, aynen öyle.
Tüh.
Olacakmış. Şuna bir bakın şimdi. Ayak tabanlarına vurularak uygulanan dayak cezasına falaka deniyor.
Falaka.